Yeni bir dersimizden merhabalar. Bu dersimizde ileriye ve geriye doğru sayan bir sayaç yapacağız. Kuklayla işimiz olmadığı için kuklamızı sildim. Değişkenlere geliyorum. Bir değişken oluştur diyorum. İsmini süre veriyorum. OK diyorum. Bakın yanında onay işareti var. Onay işareti varsa sahnemizde gözüküyor. Yanındaki onay işaretini kaldırdığımız zaman sahnemizde gözükmez. Ama hafızada hala süre adında bir değişkenimiz var ve bu tutuluyor. Ben sürenin sahnede görüntülenmesini istiyorum. Yanına onay işareti koydum. Şimdi kod bloklarını yerleştirmeye başlıyorum. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman çalışmasını istiyorum. Sayacımın ileriye doğru saymasını istiyorum. Değişkenlere geldim. Süre değişkeni sıfır yap diyorum. Sıfırdan başlamasını istiyorum. Eğer belirli bir sayıdan başlamasını istiyorsanız onu da seçebilirsiniz burada. Daha sonra sürekli tekrarla diyorum. Ve bir saniye beklemesini istiyorum. Ve daha sonra da süre değişkenini birer birer artmasını istiyorum. Çalıştırdığımız zaman, yeşil bayrağı çalıştırdığımız zaman görüyorsunuz. Süre değişkenleri birer saniye bekleyerek birer birer artarak ilerliyor. Bir de geriye sayaç yapabiliyoruz. Geriye sayaçta da nasıl yapıyoruz? Yine yeşil bayrak tıklandığı zaman diyelim. Geliyorum kontrole. Olana kadar tekrarla var bakın burada. Ne olana kadar diyeceğim? Sıfır olana kadar geriye sayaç yapacak olduğum için yine bir değişken oluşturuyorum. Buna da geriye sayaç diyorum. Değişkenimin ismini geriye sayaç dedim. Bu da ekranda yine gözüküyor. Bakın. Ben geleyim olana kadar tekrar dedim. Operatörlere geliyorum. Bakın buradan aldım eşittir. Ne olana kadar geriye sayaç? Geriye sayaç sıfır olana kadar tekrarla. Bir saniye beklesin ve birer birer azalmasını istiyorum sayacımın. Geriye sayacı bir kadar değiştir değil, eksi bir kadar değiştir dememiz lazım. Bir de sayacımızın bir başlangıç noktasının olması lazım. Kaçtan başlatmak istiyorsak, mesela ben ondan başlatmak istiyorum. Geriye sayaç değerini on yap diyorum ve çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz geriye sayaç ondan başladı. Süre sıfırdan başladı ve geriye sayaç sıfırda duracak, süre devam edecek. Çünkü süreyi durduran bir komutumuz olmadığı için süre devamlı çalışmaya devam ediyor.